Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle The Walking Dead 11. sezon için yayınlanan yeni fotoğraflar var. Bunlar hakkında konuşacağız. Ayrıca tüm bunların yanı sıra geçtiğimiz videolarda sizlerle Pamela Milton karakterini canlandıracak kişinin belli olduğunu söylemiştim. Yayınlanan duyuruya göre bu karakteri canlandıracak kişi Laila Robbins'ti. 11. sezonda Pamela Milton karakterinin nasıl görüneceğine dair bir fotoğraf yayınlandı. Pamela Milton'ın önümüzdeki sezon görünüşüyle ilgili de bu videoda sizlerle konuşacağız. Sizlerle sık sık içerikler paylaşmak için çabalıyorum ve her yeni haber, yayınlanan fotoğraf veya tanıtım, teaser gibi tüm içeriklere göz atıyorum. Bunların yanı sıra sizler de merak ettiğiniz video, istediğiniz konuları benimle paylaşmayı unutmayın. Pamela Milton yeni sezondaki görünüşü tam olarak da böyle olacak. Karakterlerin giyimi çizgi romandaki haliyle kıyaslayalım hep birlikte. Öncelikle hem çizgi roman hem de dizide Pamela Milton kolyesi ve küpeleri çok benziyor. Saçlarından ayrıca sola yatış şekli de benzerlik gösterdiğini söylemeliyim. Kıyafet olarak biraz farklı tercihler yapılacak gibi gözüküyor. Henüz ona ilk bakışımız olduğu için başka ne gibi kıyafetler olabilir henüz hakkında bilgi sahibi değiliz. Normal şartlarda kıyamet sonrası bir dünyada herkes giydiği kıyafetleri günlerce, aylarca ve yıllarca giyerken bu yeni dünya düzeninde ise şartlar normal olduğunu göstermek için her gün farklı kıyafet giydiğini görebiliriz. Özellikle incileri bu karakteri çok iyi yansıtıyor. Pamela Milton olarak bence güzel bir tercih yapılmış. Bu karakterin en önemli özelliklerinden biri günümüz dünyasında olduğu gibi bir politikacı olarak bol bol yalana başvurması olacaktır. Her zaman için halkından çok kendine hizmet eden biri. Çizgi romanda Rick'le iletişimi oldukça fazla olan Pamela'nın daha sonra oğlu ve Rick arasındaki husumet artmıştı. Dizide ne yazık ki çizgi romanla paralel bir şekilde ilerleyemeyeceğimiz için onun bu rolünü Daryl'ın aldığını görebiliriz. Ayrıca yine bu fotoğraftan çıkarım yapabileceğimiz önemli şeylerden biri Pamela Milton'ın sol elindeki yüzüğü. Her ne kadar yüzüğün olması onun evli olduğunu gösteriyor olma ihtimalini arttırsa da çizgi romanda eşinin olmadığını, dul olduğunu hatırlatmakta fayda var. Benzer bir hikayeyle bu yüzden dizide de karşılaşabiliriz. Kim bilir, belki de çizgi romanın aksine gerçekten de bir evliliği vardır. Her ne kadar evlilikten mutlu olmasa da halkın üzerinde olumsuz etki yaratmamak için mutlu evlilik rolünü canlandırıyor da olabilir. Bu anlamda çizgi roman ve dizi arasında belki de bir fark yaratmak isteyebilirler. Pamela Milton karakteri daha önce bahsetmiş olduğumuz gibi hangi kısmında dahil olacak diye tahminim sezon ortası finali falandı. Çünkü bizlerle fragmanda bu karakteri paylaşmışlar, onu görememiştik. Evet, oyuncunun bu karakteri canlandıracağını biliyorduk. Fakat ilk bakış temalı bir resim paylaşmamışlardı. Bu yüzden de ona dizinin ilerleyen bölümlerinde sezon ortasına doğru ortaya çıkacağını düşündürüyordu. Ama paylaşılan fotoğraf beni bir nebze rahatlattı çünkü bu resim paylaşıldıktan sonra onun çok da geç olmadan belki ilk 3-4 bölümde göreceğimizi düşünüyorum. Final sezonunun ilk bölümünde metro tünellerinde fırtınadan kaçan ekibimize odaklanırken ikinci bölümde Commonwealth askerlerinin Eugene ve diğerlerini Commonwealth'e götürdüklerini ve 3 veya 4. bölümde Pamela Milton'la tanışacağımızı tahmin ediyorum. Eğer ki 3. bölüm Leah veya Connie gibi hikayelere de girerlerse belki Pamela Milton'la tanışma sürecimiz 6. bölüme kadar uzayabilir. Ama en geç onunla bu sezon 6. bölümde tanışacağımızı tahmin ediyorum. Pamela Milton'ın resimde olduğu gibi harika görüneceğini, yine aynı zamanda çizgi romanla çok bağlantılı olacağını, karakter seçiminin de doğru olduğunu düşünüyorum. Yine aynı zamanda Commonwealth askerlerinin Pamela Milton kadar da kötü olduğunu göreceğiz. Bu askerlerin şehir içinde başıboş gezinen kim olduğu belirsiz insanlara karşı kötü bir tavrı olabilir. Yeni yayınlanan fotoğraflar arasında şöyle de bir çekim var. Bu çekimde yine daha çok propaganda amaçlı yayınlanan reklam filminde kullanılan bir sahne olduğunu düşünüyorum. Burada Commonwealth askerlerini görüyoruz. Muhtemelen yine dediğim gibi bu sahneye reklam amaçlı kullanılan bir bölüm olacak. Karakterlerimizin Commonwealth'e gittikten sonra belki de onların izleyecekleri reklam filminde bu sahneyi görebiliriz. Pamela Milton'ı 50 bin kişiden oluşan bu topluluğun başkanı veya valisi olarak görmek için sabırsızım. Vali olarak da adlandırılan Pamela uzun zaman sonra hayatımıza vali kelimesini tekrar sokabilir. Bizlere Lance Hornsby'den sonra Pamela'yı verdiler ve geriye artık Sebastian kaldı. Sebastian Milton rahatlık içinde yaşayan, gücünü elinde barındırıp istediği zaman bunu kötülük için kullanan bir karakterdi. Dizide de yine benzer karakterde sinir bozucu bir oyuncu seçimiyle onu önümüze çıkaracaklarını tahmin ediyorum. Yayınlanan fotoğraflar bu şekildeydi. Henüz ilk izlenimimiz olduğu için ilerleyen zamanlarda bu karakterlerle ilgili paylaşılan fotoğraflar bizlere daha çok fikir verecektir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için yapmanız gereken, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.